Evet sevgili Bilecik11.com takipçileri, bir sokak röportajı ile yine karşınızdayız. Bugün Bilecik sokaklarına indik ve vatandaşlara bu yılın lig şampiyonu kim olur sorusunu yönelttik. Bakalım vatandaşlarımız bu sorumuza ne cevaplar verdi? Gelin hep beraber izleyelim. Gönlünden geçeni sormuyoruz bak. Hangi takım şampiyon olur?
Bence Fenerbahçe olur.
Süper Lig başladı biliyorsun, başlıyor. Yani takımları şöyle bir kendini göstermeye başladı yavaş yavaş. Sizce bu sene kim böyle?
Fenerbahçe şampiyon olur.
Olur diyorsun bu sene. Bu yılın şampiyonu kim olur?
Fenerbahçe.
Olur.
Biz Galatasaray.
Bir soru. Şöyle bir değerlendirdiğinde takımları, Amatör Spor Kulüpleri Bilecik Federasyonu Başkanı olarak bu yılın şampiyonu kim olur?
Yani erken. Ya ben şu an için yorum yapamam.
Ben Fenerbahçeliyim ama bu sene Beşiktaş'ı bayağı iddialı buluyorum.
Bir şey sormuyorum. Beşiktaş iddialı diyorsun. Hangi takımlıyız?
Beşiktaş.
Gönlünüzden geçeni
Yani bence çok takımlarla aram yok ama Beşiktaş olur yani herkes.
Bu sene şampiyon kim olur?
Beşiktaş gibi.
Beşiktaş mı olur, Fenerbahçe mi olur, Galatasaray mı olur?
Fenerbahçe olabilir.
%100 Fenerbahçe şampiyon olabilir.
Siz Fenerlisiniz, anladım. Arda. Arda Turan'dan mı esinlendin?
Öyle bir şey olmaz. Doğuştan Galatasaray.
Doğuştan Galatasaraylısın.
Abi Galatasaray'ın çok olacağını sanmıyorum ya. Bu aralar cıvıttılar yani. Bak abi yeni transferimiz de oldu. 100 milyonluk. Ben oradan biraz oluyor abi. Olacağız gibi geliyor buraya.
Gönlümden geçeni söylemeyecekler. Fenerbahçe olur bu sene.
Ben Fenerbahçeliyim de maçları takip ediyorum. Beşiktaş'ta iddialı geliyor.
Beşiktaş'ta. Şurada az önce konuştuk da Beşiktaş'ın hiç iddiası yok diyor. Biri sakatlanırsa diyor.
Kadrosu iyi, teknik adamı da iyi.
İnşallah Fenerbahçe olur.
Fenerbahçe şampiyon olamaz.
Galatasaray olur bu sene diyor.
Evet.
Gönlümden o geçiyor ama Galatasaray.
Gönlünüzden Trabzon geçiyor ama Galatasaray olur diyorsun.
Evet.
Fenerbahçe alır diyorsunuz. <laughs> Tamam.
Galatasaray garanti abi.
Bu yılın şampiyonu kim olur?
Bence bu yılın şampiyonu Fenerbahçe olur ama Beşiktaş'ta aralarında güzel bir çekişme olur.
Kim şampiyon olur?
Şampiyon olurdan ziyade futbolda bu siyasi bir rekabet var. Buna engel olmanın tek yolu bir cümleden geçiyor. Doğum tarihi Türkiye Cumhuriyeti'nden önce olan bütün takımlar kesinlikle ve kesinlikle Türkiye'nin faydasına çalışır. Her takımın kendine göre değeri var ve Türkiye'nin en güzellerini, en değerlilerini birbiriyle çatıştırarak yok etmemek lazım.